Merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Duran. Bugün sizlerle for döngüsüne giriş yapacağız. Yani for komutumuzu işleyeceğiz. Şöyle ki bundan önceki derslerimizde if else ve switch case'i görmüştük. If else şöyleydi. If diyorduk, parantez açıyorduk, bir koşul yazıyorduk. Sonra işte koşul uygunsa süslü parantez aralarındaki komutları yapıyordu. Eğer yanlış ise else'deki şeyleri yapıyordu. Switch case'de de aynı mantıktı. For'un farkı şu şekilde. Gene bir koşul var. Ancak bir döngü içerisinde gerçekleşiyor bunlar. Şöyle bir örnekle açıklayayım. Mesela besin zincirini herkes bilir. İlkokulda, lisede hani bahsedilen besin zinciri. İşte fareyi yılan yer, yılanı kartal yer gibisinden bir döngü vardır hayatımızda. C#'ta da öyle bir döngü var ve diğer programlama dillerinde olduğu gibi. Şöyle, besin zincirindeki döngü hep sürekli gerçekleşen bir olay. For döngüsü ile biz buna el atıyoruz. Yani besin zincirindeki döngü hep gerçekleşiyor. Biz diyoruz ki hep gerçekleşme, kartal yılanı yediğinde işimiz bitsin gibisinden bir örnekle açıklamaya çalıştım. Şimdi bunu göstereceğim. Yani döngüye, besin zincirine engel olup zinciri biz kontrol ediyor gibi bir örnek açıklamaya çalıştım. Başlayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. If else'deki bir komutumuzu yazıyorduk. For parantez açıyoruz. İfade 1. İfademizi yazıyoruz. İfade 1 diyelim. İfade 2 diyoruz. Noktalı virgülü koyuyoruz gene. Ve ifade 3. Bunda noktalı virgül yok. Parantezi kapatıyoruz. Parantezi kapattıktan sonra if else'deki gibi pardon, if'teki gibi noktalı virgül yok. Şimdi ifade 1, ifade 2, ifade 3 ne? Bunları bir açıklayayım. İfade 1 arkadaşlar, döngü değişkeninin <clears throat> ilk değeri. Şöyle bir örnek söyleyeyim. A mesela, A diye bir değişken tanımladık. A'ya 1 değerini atadık. 2 değerini. Yani bir değer atıyoruz. İfade 2. Döngü burada kontrol edilir. Döngü burada kontrol edilir. Nasıl if else'de if'ten sonra parantez açıp koşul yazıyorduk. Hani A diyorduk, büyükse 5'ten şunları yap gibi. Aynı mantık burada gerçekleşiyor. İfade 3 eşittir. Döngü değişkeninin İşlemleri burada yapılıyor. İşte burada yapılıyor. Arttırma, artı artı ve eksi eksi azaltma gibi işlemler burada gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu şurada bir kalsın. Arada bakarız buna. Biz başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Ne demiştik? Bir A diye bir değişken tanımlayalım. Ama bir değer atamayalım. Bunu for'un içinde atayalım. For diyelim. Parantezimizi açalım. A diyelim ki 1 olsun. Ne demiştik? Bunları yazdıktan sonra noktalı virgülü koyuyorduk. Ancak ifade 3'te koymuyorduk. Noktalı virgülümüzü koyduk. Tamam. Dedik ki A büyükse 5'ten, hatta büyük eşitse 5'ten, 5 de dahil olsun. Noktalı virgül A artı artı. Mesela. Bir saniye arkadaşlar, bunları göstermeden hemen önce, pardon, şöyle bir örnek göstereyim. Console.writeLine for döngüsü diyelim. Daha iyi anlayacaksınız. Bu örneği başta gösterecektim de şimdi aklıma geldi. Mesela bir ekrana aynı şeyden 5 kere yazdırmak istiyoruz. Ne yapacağız? Aynı şeyi teker teker elle yazacağız veya CTRL CTRL V yapacağız. Sonra readkey ile sonlandıracağız. <clears throat> Öyle zamanlar geliyor ki mesela bir yazılı sınavda hoca diyor ki döngü ile, yani bir kere biz for döngüsü yazacağız. Ekrana 10 tane yazmasını istiyoruz. Yani ya da şöyle söyleyeyim. Bundan 1000 tane yazmasını istiyoruz veya 10.000 tane. Hani CTRL CTRL V yaparak uzun bir zaman alır veya elle yazarsak neredeyse imkansız. Hani for döngüsü 5 kere ekrana yazdırmak uzun bir süre alır. 100 kere, 1000 kere. Bunu döngüyle yaparsak, yani bir kere yazarız biz bunu. Döngünün içinde kullandığımız için ekrana 100 kere yazdırabiliriz. Yani işimizi kolaylaştırmak amaçlı da yapılan bir iş. Bunu şöyle yapalım ve devam edelim. <clears throat> Dedikten sonra süslü parantezimizi açıyoruz. Tamam. Sonra ne demiştik? Console.writeLine For döngüsü. Orada ne yapmıştık? Elle 5 kere yazmıştık. Şimdi ne yapacağız? Pardon, bir de süslü parantezi kapatmayı unutmuyoruz. Console.readkey diyoruz. Programı sonlandırıyoruz. Çalıştıralım programı. <clears throat> Ne oldu? Bir kere yazdık biz for döngüsünü. Ama bize 5 kere yazdı. İşte for döngüsünün mantığı bu arkadaşlar. Şurada 5 yazdığımız için bize 5 kere yazdı. Şimdi adım adım sizlere açıklayayım bunu. Ne demiştik? <clears throat> Döngü değişkenine ilk değer, yani döngü değişkenin ilk değeri. Burada verdik. Tamam. Öncelikle integer veri tipinde a adında bir değişken tanımladık. Buraya kadar tamam. Komutumuzu yazdık. Dedik ki a eşittir 1. İlk değeri verdik. Sonra ifade 2. Döngü burada kontrol edilir demiştik. A dedik. Eğer 5'ten küçükse a'yı 1 arttır dedik. Döngü ifadesi değişkenin işlemleri arttırma ve azaltma, yani artı artı eksi eksi ifadeler burada yapılıyor demiştik. İfade 3'te yapıldı. Şimdi adım adım bunları söyledim. Bunların mantığını şimdi açıklayayım. Değişkeni tanımladık, tamam. A dedik 1. Neden 1 dedik? Hani bu 20 olamaz mıydı? Olurdu. Eğer bu 20 olsaydı arkadaşlar bunun da 25 olması lazımdı ki aralarındaki fark 5 olduğu için bize 5 kere ekrana yazdırsın. O yüzden bu sayıları ne kadar aşağıya yani ufak tutarsak o kadar iyidir. Yani 1 ile 5 yazılmasının nedeni bu. Ve neden 1? Sıfırdan başlasaydı bu. Hani gene çalışıyor. Ama size bir püf nokta söyleyeyim. Eğer buradaki a'mızın değerini 0 tanımlasaydık, öyle bir zamanlar geliyor ki a'yı çarptırmamız gerekiyor. A'yı çarptırırsak a'mız kaç? 0. Ne demiştik? Yani matematiğin mantığı da aynı şekilde. C# mantığı. 0 yutan eleman. Ne ile a'yı çarptırırsak program her zaman bize 0 verecektir. O yüzden 0 yerine 1 verelim ki programda öyle çarptırma işlemlerinde programda hata olmasın. Bunun için arkadaşlar şimdi <clears throat> adım adım bunu okuyalım. For dedik. A eşittir 1. Tamam. A dedik. 1 dedik. Yani 1 5'ten küçükse console.write'le for döngüsü yazdır bir kere ekrana. Bir kere yazdırdı. Buraya kadar tamam. Yazdırdıktan sonra buraya geliyor. Ne demiş? A artı artı. A'mız kaç oldu? 2. Yani burası 2. Sonra buraya geliyor ki 2 diyor. 5'ten ufak mı? Evet ufak.
O zaman bir kere daha ekrana for döngüsü yazdırıyor. A artı artı ile A'mızı arttırıyor. A'mız kaç oldu? 3. Aynı işlemi bir daha yapıyor. 3 5'ten ufak yazdır bir daha ekrana. A'yı 1 arttır. A4. 4 5'ten ufak yazdır bir daha ekrana. A'yı 1 arttır, A5. Şimdi geliyor, bakıyor ki büyük eşit. Yani 5 de dahil. O yüzden bir kere daha ekrana yazdırıyor. A'yı 1 arttırıyor. A6 oldu. Buraya kadar tamam. <clears throat> Bakıyor ki A 5'ten büyük. O zaman ne yapacak? Süslü parantezin sonuna gelecek. Yani forumuzu, döngümüzü bitirecek. Readkey ile sonlandıracak. Ne demiştim en başta? Besin zincirine döngüsüne, yani besin zincirine el atabilmemize yarayacak bir işlemdi. Ne yaptık? Besin zinciri hep tekrarlanıyor. Ama biz burada bunu yaparak istediğimiz yerde sonlandırdık işlemimizi. Yani bir sonsuz işleme çevirmedik işi. Şimdi arkadaşlar for döngüsünün mantığı bu kadar. Bu birinci bölümdü for döngüsünün. İkinci bölümünde olabildiğince örnek çözeceğim. Bunu izlediyseniz lütfen ikinci bölümde izleyin. İkinci bölüm biraz daha uzun olacak. Ama daha yararlı olacak. Bu anlattıklarımla pekişmesi için örnekler çözeceğim. İyi günler.